Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yepyeni bir heyecan dolu macerayla karşınızdayız. Bugün ne yaptığımızı anlatalım bakalım.
Evet, bugün çıktık Antep'e doğru. Yola çıktık arkadaşlar. Yeni gelinimizi ziyarete gidiyoruz.
Evet, güzel bir Antep olsun arkadaşlar.
Emre.
Hep beraber çoluk çocuk toplandık arabaya.
Dede de var, nene de var.
Evet, dede nene.
Evet, dedesi. Nenesi Emir Ege'nin. Mira, senin çantanda ne var? Söyle bakayım, ne bunun içinde? Şeker. Ha. Mira da böyle bayram boyunca şekerler topladı teyzeleri. Hepsini çantamıza koyduk. Bunları burada saklıyoruz. Evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Damat e, dondurması almaya geldik.
Hemen efendim.
Damat tatlısı, damat dondurması.
Her şey var efendim. Evet.
Ha?
Size yardımcı olalım beyler.
Çok teşekkür ederiz.
Gel yenge hemen alalım.
Ünlü bir dondurmacı biliyorsunuz. Maraş'ın dondurması meşhurdur. Maraş'tan Antep'e ne götürülür? Tabii ki dondurma götürülür.
Var, şurada özel baklava var. Sen özel baklavayı çıkar abi.
Ne baklava bu?
Özel baklava. Sana şu niye ben damat
Allah Allah. Özel baklava. <laughs> Ben de damat olacağım. Bu özel baklavanın şeyi nedir?
Fıstığı özel.
Gösterelim yenge gel.
Fıstığı özel. Kilosu ne kadar bunun?
Mükemmel.
sekiz yüz efendim.
Damat Bey ipinler.
Gerek var mıydı ya? Gerek var mıydı?
Şunu verelim, şu daha güzel olur bana.
Damadı özelmiş. Bu size vermeyecekler galiba.
He, bir tek özel baklava vereyim sana Tayyip abi.
Güzel. Bu da mı özel? Burada yolluklar baklava oluyor arkadaşlar. Antep'e, Maraş'a gelince yolluk, tamam anneciğim, yolluk olarak böyle baklava aldık.
Sana da verdim, sana da verdim.
Önce annemle babama ikram ediyoruz. Baba, anne.
Anne alın bakalım birer dilim.
Ha, gelininiz sizi düşünüyor bakın.
Nerede çatal?
Ha? Birer tane.
Hemen birer tane alın ana.
Yolculukta böyle.
İki tane var orada çatal. Ha, babama ver onu.
Ha, var mı?
Babamınki.
Peçete de vardı orada. Peçete de vardı. Nasıl bu anne tadı? Baba bir tane daha ye.
Baba al bir tane daha al.
Al sana.
Al bir tane daha.
Fazla. Yeter mi? Sen seversin tatlıyı.
Oo.
Yeter abi.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım baba.
Olmadı.
Alabildin mi?
Olmadı.
Oh, yarasın babama. Nasıl anne, beğendin mi?
Yapış.
Görüyorsun ondan sonra şunu bulacaksın karıyı.
<laughs> Oh.
Karıyı bulacağım diyor.
Bütün stres, sinir gidiyor.
Nasıl amca?
Nasıl bir tadı var? Şöyle yandan mı yeniyor bu?
Çok iyi ya.
Gerçekten çok güzel.
Antep'te böyle baklava yok ama sana söyleyeyim ben.
Evet, Antep'in baklavası mı, Maraş'ın baklavası mı?
Antep'te burada bir eleştiri yok ya. Her şeyi Antep fıstığını basıyorlar. Her şeyin tadını kaçırıyor. Baklava bu kardeşim ya.
Anne bir tane daha koyayım mı?
Baklava bu ya.
Baba?
Yeter yeter.
Gel gel babam bir tane daha. Vereyim baba.
Ellerim bakalım, bu taksın. Peki.
Takabilir misin ama?
Vallahi bilmiyorum, görebilirsem takarım. Biraz zor, sen tak istersen.
Gel bir şöyle sen buraya istersen şöyle takıyormuş gibi yapalım.
Ben göremeyebilirim çocuğum, gözlüğüm yok ya.
Ha? Ben takayım o zaman şöyle.
Ha, tak tak.
Bu bayramlar aldım.
El öpmeye gidiyor Emir Ege.
Bakayım elime.
Hadi bakalım öp.
Var.
El öpmeye gidiyoruz.
Hoş geldin.
Ha, gel buradan başla. Ha. Sen hep annelerini öp önce.
Hoş geldin.
Ha.
Öp elimi.
Öp bakalım. Hadi. Aa, aa.
Geçelim.
İyi bayramlar.
Ben de kendimi öpeyim.
Oh.
Geldim.
Oh, öp bakalım, öp.
Elini öp elini. Ah, oh.
Oh, oh, ne dedesini öptü.
Oh, oh.
Ah.
İyi bayramlar. Bu kim bu?
Hadi merhaba.
Bay bay.
Amcayla merhaba yapalım. Merhaba.
Hadi öp, öp dedi herkese.
Dede de mi geldi?
Öğren şimdiden.
Ey, öp
Merhaba yaptı. Ha, öptü bak dedesini.
Oh.
elini.
Oh.
Öptü dedesinin elini.
Aferin. Hadi babaya git. İyi bayram da.
Ya merhaba alem ya.
Ha. Küçük tayyar ha. Ama benim oğlum çok yakışıklı. Gömleğinde bak ne yazıyor, bak cicilerini göster.
Bu kadar hava çok fazla ama ya.
Bak Emir Ege bir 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 bir.
Benim böyle gömleğim yok ya.
Bak Emir Ege yok.
Bacılarımız var, görümcelerimiz var, var yani.
Baba şöyle orada sen.
Ne?
Teşekkür ederim Büşra. Çok sağ olasın.
Oldu ya şeker.
Afiyet olsun.
Öyle oluyor yani, görüyor köyde de.
Anne ben de öyleydim küçük değil mi anne?
He şimdi mi biraz da?
Büşra da öyleydi.
Benim de böyle kollarım kat katmış. Ben de dal
Kilo
Ha işte olur olur, görüyor yani köylerde de görüyor.
dayımlar dalga geçiyordu.
Ton ton oluyor böyle boy atmaya başladınız incecik kalıyor, zayıflıyor.
Evet evet. Benim dayımlar falan dalga geçiyordu.
He?
Ben hatırlıyorum ben de.
Tonton pilot olur o da.
Aynen.
İnşallah.
Şeyler bunlar tombiş miydi? Bir, e, Tayyar, Tayfun bunlar tombiş.
Ya bunlar zaten çok öyle şey değildiler yani. Zaten benim sütüm yarıyordu çocuklara. Benim hiçbir
Şeyinde tadı ayrı olmuş biliyor musun?
Evet.
O kadar ya, teşekkür ederim.
Çayı seviyorsun. Evet, size özel.
Vallahi bakır olunca ayrı bir lezzeti var gerçekten. Muhteşem olmuş.
Çorbamız, çiğ köftemiz. Barış merak ediyor şu an ne yapacağız diye.
Akşama menüde ne var yenge?
Barış acıkmış.
Evet yenge, acıktım.
Vallahi dolmamız pişti.
Bak mis gibi dolmamız.
Burada dolma var sanırım.
Evet, yuvarlamamız
Aynen.
Yengem birazdan çevirecek onu.
hazırlanıyor.
Aynen. Ben mi çevireceğim?
Evet tabii.
Evet.
Aa,
Yapabilir misin yenge?
Evet.
bilmiyorum, yapabilir miyim ki?
Antepli ve Antepli ve eltim var.
Sonrasında rezil olmayalım.
Yok yok
Yok yok.
Ha?
olmayız. İlk günahı
Böyle çekeceğim mi hepsini?
Çekelim yenge, evet.
olmaz.
Çeviremezsem kes o kısmı.
<laughs> Yok yenge, kesemeyiz.
<laughs> Bak burada da çorbası var. Çok güzel görünüyor.
Evet.
İnşallah yoğurdumuzu katacağız.
Bunu ilk defa yapılışını
Meşhur bayram
Evet.
göreceğim.
yuvarlaması.
Evet.
Bir de et var.
Et, et suyuyla pişiyor zaten.
Evet.
Oo çok güzel.
Sonrasında yoğurdu. Peki normal yoğurt mu? Bunun bir sırrı var mı?
Süzme. Burada kestirdik.
Aa, bak yoğurt yapılmış. Oh, alayım.
Burada kestirdik. Şimdi birleşecek.
Birleşecek birazdan. Evet, harika o zaman.
Evet.
Fırında yemeklerimiz de var.
Şeyler geliyor.
Onlar da geliyor.
Aynen.
Antep'e gelip de fırın yemeği yemeden olmaz.
Lahmacun. Birazdan o zaman beklemede kalın.
Evet.
Harika. Çiğ köfte bile yoğuracağız. Ha? Daha ne
Evet.
Oo.
olsun?
Aa yengesi koyuver.
Hadi bakalım.
Evet, köfteler sizin
Hadi.
Ha.
baharatlarımızı koyuyoruz.
Oo.
Bir kaşık daha var. Baharatsız hiç tadı olmaz.
Evet. Biz etli mi yapacağız? Şu an bunu etsiz mi yapacağız?
Yok, etsiz.
Etsiz köfte.
Antep köftesi, evet.
İçerisinde bu köfte baharatı, kimyon, soğan.
Ee, köfte baharatımız. Kimyon, hani evet. Hepsi bir arada, evet.
Bu şimdi bunun işinin sırrı galiba yoğrulmasında değil mi?
Evet, onu siz tamamlayacaksınız.
Ben mi?
<laughs>
Domatesle yoğrulacak sadece yenge tabii.
Domates.
Evet.
Oo. Peki şey, e, salçası güneşte kurutulmuş demiştin değil mi?
Evet, güneşte çıkmış.
Annem yapıyor onları.
Hem acı hem tatlı hem domates, üçü bir arada.
Üçü bir arada.
Hı hı.
Vallahi gayet güzel görünüyor.
Şimdi nasıl yoğuracaksın üstünü?
Şimdi mi yoğuracağım?
Hı hı.
Evet.
Tamam hadi bakalım. Eldiven var mı?
Tabii ki.
Yoğurayım.
Tabii ki.
Sizinki kadar olmasın. Yalnız çok güzel bir koku var. Bu sarımsaktan mı geliyor?
Köfte baharatı.
Baharattır belki.
Hı hı.
Aşırı güzel kokuyor.
Ee, kaç tane birleşim var?
Aa.
Kimyon, köfte baharatı diyorlar.
Şu an bunun için sarımsak yok mu? Sadece o baharattan mı geliyor koku?
Var. Hı hı. Evet.
Sarımsak da var.
Sarımsak da var.
Oo, vallahi o kadar güzel bir koku var ki arkadaşlar.
Anne göster misin vereceğim mi?
Bak.
Oo, çok güzel.
Hı hı.
Böyle ne var bunun içerisinde? Farklı farklı baharatlar.
Kimyon var. Baharat.
Köfte baharatı var.
Köfte baharatı diyorlar. Kimyon zaten köftenin olmazsa olmazı.
Olmazı. Bunun suyunu koyacağız değil mi daha sonra?
Oluyor gibi sanki yenge.
Oluyor mu?
Domates var yenge.
Oluyor oluyor yenge, moralini bozma.
Domatesle mi yoğuracağım?
Domatesle yoğuruyoruz tabii.
Su koymayacak mı? Ay yandık. Ne zaman köfte olacak? <laughs> Kaç saat yapacağım ben bunu böyle? Heh.
Az değil.
Tamam. O salçası mı bu?
Önceden şey diyorlardı, köfte yoğuramayan gelin olamaz diyorlardı.
Bu domates yazlık.
Aa, o kadar. Görüyor musunuz? Bakalım nasıl bir gelin olacağım arkadaşlar. Dört çocuktan sonra herhalde boşamazlar. <laughs> Köfte olmaz diye. Kaynanam herhalde kadınlar yapar.
Neyse Maraşlar çok bilmiyor ama Antep'te çok yaygın.
Öyle mi? Maraşları izlemeyin o zaman lütfen arkadaşlar. <laughs>
Antep için geçerli o.
Yani aynen öyle. Bir yorumlara yazın bakalım. Nasıl olacak köftem, mutlaka son halini. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir Safranbolu olarak Antep'e yakışan çiğ köfteyi Antepliler gibi yoğurabildim mi?
Yoğurursun yenge, bilmiyorum.
Şöyle galiba ha?
Burada Bence.
Hadi bismillah.
Hı.
Öyle değil anne, göster. Yenge bak böyle
<laughs>
Şöyle.
avucuna alıp şöyle.
Nasıl? Böyle.
Ha.
Göster anne be.
Şöyle.
Göster anne.
Anne dur.
Şöyle tut böyle.
Anne eldiven al anne.
Heh. Zeynep anne sen de bir göster de öğrenelim.
Yapalım.
Evet, şöyle işin ustasından çiğ köfte yoğurmayı görüyoruz arkadaşlar.
Antep'te.
Antep'te çiğ köfte böyle yoğrulmaz, böyle yoğrulur dediler.
Evet.
<laughs>
Biz konservesini bile ayrı yapıyoruz köftenin yenge.
Oo.
Tabii çok şey oluyor bizde, yaygın.
Bak demek ki arkadaşlar her işin bir sırrı, her işin bir ustası varmış.
Kollarını aşağı kaydır. Ben sana vereyim mi abla?
Bak hemen toplandı bile.
Evet, ben yapsam demek ki iki gün sonra yiyecek. <laughs> Değil mi? Ama bak ben böyle tırtıklı tepside yoğuruyordum. Size söyledim ya, sizin tepsiniz de düz. Bizim biraz kolay olsun diye galiba İstanbul'da.
Bu da bu da. Aslında şey şarbon
Vallahi. Ne kadar süre yoğurmak gerekir?
Bir yarım saat ya, çok değil.
Çok değil, bir yarım saat arkadaşlar.
Evet.
Bir yarım saat yoğurun.
<laughs>
O kadar çok değil yani. Ben yoğurursam üç saat, Zeynep anne yoğurursa yarım saat sonra çiğ köftemiz hazır.
Evet. Bak toplandı bile.
Evet, bakar mısınız? Mis gibi Antep usulü çiğ köfte. Bir şey olamaz ya. Bir de çiğ köfteciyim diye geçiniyorsun Tayfun.
Yeni damadı köse eldiven verdiler ya. Yenge gelmedi, başka versene. Ya Allah ya Rabbi bismillah.
Ha, yoğrulmuş köfteyi yoğuruyor. İş bitti. İşin en sonuna geldi.
Aynen.
Ben de yoğurayım diye. Beni de çekin diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya Allah ya Rabbi bismillah. Başlıyoruz yani.
Bir insan bu kadar kameraları oynayabilir mi ya? Bir puanlayın lütfen.
Bak bak bak.
Sizce nasıl yoğuruyor arkadaşlar? Lütfen puanlar mısınız? Ha?
Mas
Anne nasıl yoğuruyor bak
Nasıl?
masayı kıracağız yalnız.
böyle.
<laughs>
<laughs> Zeynep anne nasıl yoğuruyor Tayfun?
Buraya bırakalım.
Anne şöyle mi anne?
Çok güzel. Eli yapışıyor. <laughs>
Antep kızı aldık biz ya, yoğuramazsak var ya.
Ama önce Özlem Hanım yaptı. O yoğurdu.
Yoğurdu mu?
Evet.
Vallahi yengem yaptı mı?
E tabi. Yaptı tabi.
Aynen, sen daha kötü yapıyorsun amca şu an.
<laughs>
Ciddi misin? Yengem nasıl yaptı? Görmek istiyorum onu.
Seninkinden daha iyi yaptım Tayfun.
Daha mı iyi? Yengem şöyle yapmıştır bence. Kartopu gibi.
Bakalım.
Burada arkadaşlar çiğ köfte yoğuramayana kız vermezlermiş.
Urfalıyam ezelden,
Wow.
Bu Antep ya.
Urfalıyam.
Evet. <laughs> Antep'in ne o zaman?
Tabii biz çok bilmeyiz köfte yoğurmasını da.
Oldu oldu.
Bildiğimiz kadarıyla.
Gayet güzel oldu. Elinize sağlık.
Büşra'dan gördüğümüz kadarıyla.
<laughs>
Lütfen şeyi kat. Şunu yoğurdunu.
O meşhur Antep'in soğan dolması değil mi?
Antep'e Soğan kebabı.
Soğan kebabımız.
Soğan kebabı.
Evet.
Bunun ama püf noktasını çok kişi bilmiyordur bence.
Nedir?
Anne söyleyelim mi?
<laughs> Çok fenasınız.
Sürpriz. <laughs>
Hayır, biz çatlarız.
Nar ekşisiyle.
Ha, nar ekşisiyle yapıyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Çok ayrı bir tat, tat geliyor.
Valla burada da şey var değil mi? Lahmacunlar.
Lahmacun.
Var.
Oy oy oy, ben bunu şeyde yemiştim.
Hı hı.
Sizin e, bohçada yemiştim.
Bohçada. Bohçada yemiştik.
Evet.
Ve o kadar lezzetliydi ki şu ana kadar yediğim en iyi lahmacun diyebilirim.
<laughs> Bu da ikinci olsun o zaman.
Ha, bu da ikincisi.
Tabii.
<laughs> Evet, soğan kebabımız, lahmacunumuz. Şurada da çorbamız. Bak çorbamız şu anda hazırlanıyor.
Çorbada yuvarlama yenge.
Zeynep anne. <laughs> Bu ne?
O salçamız.
Ha, salçası.
Salçamız.
Bak şöyle göstereyim. Görüyor musun? Antep salçası bu şekilde.
Rengi bayağı kırmızı yanıyor.
Arkadaşlar. Evet, bayağı günde kurutuluyor dedin değil mi?
Tabii güneşte kurutuyoruz bunu.
Aynen öyle.
Güneşte
Evet, çorbanın da yoğurdunu suyla değiştirip ekledim.
Yürüyelim.
Emine Ege acıkmış. Emine Ege acıkmış ya. Görüyor musun babası nasıl yaramazlık?
Mam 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 mam.
Nasıl yaramazlık işte? Buna en son yağını mı ekleyeceğiz Zeynep
Mam mam mam.
Evet, yağ nane
anne?
Mam mam mam.
yapacağız.
Yağ nane yakılacak bu şekilde.
Hı hı.
Şu anda birazdan da yağ nane yakacağız arkadaşlar.
Yağını giriyoruz.
Of of of.
Of of, mis sesi geldi.
Oo, mis gibi kokular. Bu çorbanın püf noktası nedir?
Torcu yağ, hani yoğurdunu <laughs> yoğurdunu güzel tutturmak.
Anne onu da vermeyelim şimdi.
Evet.
Evet, bol yoğurtlu.
Bol yoğurtlu, nane.
Evet.
Yuvarlama çok önemli bence. Dağılmaması yani.
Değil mi o topların değil mi?
Tabii ki o onların dağılmaması çok önemli.
Vallahi mis mis. Bir de ben şöyle karıştırayım da.
Evet.
Ha? Ben yapmış, e, ben yapmış gibi çek.
Evet, elin değsin. Evet, evet, elin değsin.
Allah yapamıyoruz, yapmışız gibi çek. Şöyle mis gibi oldu gerçekten. Ellerimize kollarımıza sağlık.
Şöyle.
Ha, dibinden tutuyor öyle olur.
Onu çalışacak.
Anne sen de olur
Hadi bakalım,
Ben
ya.
hadi yapın, hadi
bilmem. Ben,
Yaparsın
acıktık artık
ben
anne.
hadi.
Onu yapmaz onu.
yapamam, yok yok. Ben de güç mü var yavrum?
Yaparsın anne ya.
Ben de dolmanın içine düşecek.
Hacı amca yap.
Hocam.
Ay yapacak, dur bir dakika, babaanne yapıyor.
Babam yapıyor, ben
Ha,
Hadi bir.
yapamam.
Orada işte iş yapacaksın.
hadi bismillah.
Bir.
Hadi.
Bir.
Hadi hadi baba.
Allah.
Bismillah.
Onu yapacaksın o.
Vallahi yapar.
Yenge sen
Başardı vallahi.
Yine yapın.
kaldır.
Aynen.
Sen kaldır
Baba
Hadi sen kaldır.
bari.
hadi gel kaldır bir de.
Sen kaldır.
Heh, hadi baba.
Kaldırmazsan evet.
Hadi bakalım. İyi hadi.
Ha.
Oo.
Aa.
Vallahi çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Hemen alalım bunu.
Haydi.
Şöyle Antep'in meşhur kuru dolması, bol acılı.
Evet. Dolmamız, sarmamız. Evet.
Sarma, dolma hepsinden var içerisinde.
Evet. Elinize sağlık. Burada soğan kebabı var, lahmacun, çiğ köfte, mezelerimiz, pilavımız, her şeyimiz elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bizi çok güzel ağırladınız. Biz de sizi ağırlamak isteriz. İstanbul'a bekliyoruz Büşra.
İnşallah.
İnşallah.
Ha?
İnşallah.
Olur mu?
En kısa zamanda.
Ağırlayabilirsek inşallah.
İstanbul'da sizi çok güzel ağırlamak isteriz.
İnşallah.
İnşallah.
Bekliyoruz herkesi.
Düşünmeniz yeter ya yenge, teşekkür ederiz.
Ha?
Sağ olun, düşünmeniz yeter.
Tamam. Bekliyoruz o zaman. Anne hep beraber İstanbul'da güzel bir inşallah size sofra
Hadi bakalım.
Beraber gideriz.
kuracağız.
Ben gidemem.
Gelirsiniz.
Gideriz.
Anne gideriz birlikte ya.
İstanbul'a da hayırlı olsun.
Ya ben gidemem.
Gidersin gidersin.
Ben.
Annemi bir kere çıkarabildik vallahi köyden.
Yok yok ben gidemem.
O da düğün için değil mi?
İnşallah sizin sayenizde bir kere daha çıkar.
Yok gidemem yavrum. Hiç boşuna söz veremem.
Hı? Nasıl yeniyor Zeynep anne?
Buna bir kalkın.
Valla bunu güzel dürüm yapacaksın.
Burada yeter burada.
Oo.
Kırmızı biber tuzuyla.
Hadi bakalım.
Böyle bırakayım.
Anne.
Bir bakın.
Şanslısın, hadi bakalım. Antepli gelini aldın artık.
Evet.
Kebaptan, çiğ köfteden. He?
İnşallah.
<laughs>
Annem sevmiyor ama.
Annem. Mami'di biraz. Yok yemeği sevmez.
Acı çok sevmiyormuş. Aa, acı sevmiyor aynen.
Acı sevmiyor. Yemek yemek de sevmiyor.
Bu da aynı işte.
Nohut da var içinde. Sen nohut sevmiyorsun.
Yuvarlama böyle elinle yapıyorsun.
Nohut dürümü
Elimde yaşım.
Evet. Şimdi ama makinesi çıktı.
Nohut niye?
Sadesini yer.
Yani kırık köfte deriz biz.
Tamam. Bir tane daha nohut.
İçli köfte yaptık mı kaldı mıydı ona?
Ha, yuvarlama evet.
Heh, yuvarlama.
Hı. O simit yuvarlaması, bu da pirinç.
O benim kardeşim.
Öyle dursun.
Dağılıyor çiğ köfteler ya. Kim yaptı bu çiğ köfteyi? Zeynep anne.
Kimse güzel yoğuramamış anne.
Tayfun.
Yenge sen mi yapmıştın sanki?
Bence sen en son şeyi koydun.
Malzemeyi eksik koymuşsunuz. Ben de yorumaya
<laughs>
Özlem
Abdullah Asım değil,
eksik.
ayran vereyim mi?
Başarı Tayfun. Bu da yetti.
Çiğ köftemize
Tavana atıyordu.
Ellerinize sağlık.
Zor tuttuk ya.
kaç puan?
Tavana atıyordu.
Tavana, tavana yapıştırıyorsun.
Tutmayayım diye.
Ne var?
Evet, pembe biberonun mu? Pamuk Prenses gibi.
Mira sen burada kal olur mu?
Mira bak ne diyor annen sana.
Mira sen burada kalır mısın? Emre Ege kalsın.
Hayır.
Büşra bize gelsin.
Hayır. Geleyim mi?
Tayfun kalsın.
Gelsin mi?
Evet. Ben geleyim mi size?
Tayfun
Evet.
Tamam.
kalsın.
Tayfun kalsın.
Ben burada kalayım.
Tayfun da bırakmaz.
Hayır.
Tayfun
Ben burada
Hayır.
burada
kalacağım.
Tayfun'u da bırakmaz.
kalacak.
Çok sever Tayfun.
Evet.
Oo.
Ben gitmeyeceğim İstanbul'a.
Tamam, birlikte gidelim. Olur mu? Tamam.
Huvallahüllezî lâ ilâhe illâ huve. Alimul gaybi ve şehâdeti huve'r-rahmânur-rahîm. Huvallahüllezî lâ ilâhe illâ huve. El-Melikel Kuddûsü's-Selâmül Mü'minül Müheyminül Azîzül Cebbarul Mütekebbir. Subhanallah amma yüşrikûn. Huvallahul hâlikul bâri'ul musavvir lehul esmâil husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ardı ve huvel azîzül hakîm. Sadakallahul azîm. Subhaneke rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Bak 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 topa bak bak. Topa bak. Hadi at topu.
Bugün erken gelin.
Emre dede nerede?
Hani bayram ya.
Dede nerede dede?
Kardeşleri var.
Nene nerede nene? Nene nerede? Ay dedesi.
Dede, cici dede.
He, he.
Dedeler kesmiş elini, kesmiş.
Dede nerede dede? Dede göster bana. Ha?
Dede kesmiş kulaklarını.
Dedesi.
Ha dedem.
Aferin Emre'ye. Dedesini çok seviyor.
Oy. Oy.
Selamünaleyküm. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben el öpmesini de sevmem, el öptürmesini de sevmem.
Ya öyle mi?
Ben sevmiyorum.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin? Rahat mısın?
İyi rahat mısın? Sen nasılsın? Rahat mısın?
Allah razı olsun.
Çok şükür.
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayramın kutlu olsun.
Sağ ol canım, senin de kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümlemizden inşallah.
Allah razı olsun.
Gel buyur.
Ben şu
Nerede dede?
Ya nerede de?
Dede nerede? Ha?
Bir de bu.
Dedesi nerede?
Ya duruyor dedenin elinde ona sor, siyahtan sor.
Ha?
Elinde duruyor ya dedesinin.
Dedesi. Aa, bunu mu istiyorsun?
Top istiyor topu.
Özlersin gidersen.
Gel. Gel.
Uzayacak.
Vallahi.
Hadi. Gel bakalım.
Baktı küçük bak
At.
Hani top?
At bakalım. Attı.
Küçükler seviyor ama hepsi küçüğü de.
Aferin Emir Ege. Al bakalım.
İşte güzel.
Attı. <laughs> Surata bak ya. Al bakalım.
Şimdi başka da ufak yok. Ötekileri kalan şey oldular,
Attı.
Topu seviyor.
Büyüdü onlar.
büyüdüler.
Al bakalım.
Şimdi bu ufak.